Hop, kaza yapıyorduk. Sergenin motovlogundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle beraber İzmir West Park'ta motor sürüşündeyiz şu anda. Eymen bak, bak bak kameraya bak.
Çarpacağız
Dayısıyla birlikte şu anda arkadaşlarım.
Gelmiyor, gelmiyor.
Dayısıyla birlikte gençler eğlencede şu anda. Zeynep. Evet. Emir. Merhaba. Bak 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 bak. Önüne bak önüne. Çarpma çarpma. Bak.
Yavaş yavaş yavaş. Ama çarpma bak.
Şu anda gençler bayram eğlencesinde. Motor sürdürüyoruz, eğitim veriyoruz. <laughs> Kuzenimle birlikte.
Hadi görüşürüz. Anne yerine geçelim.
Annenin yanına mı gidelim?
Evet.
Bas bas bas, sıkı tut, sıkı tut direksiyonu. Bak dikkat et. Akvaryum girişi valla fiyat ne kadar? 280 mi 250 lira mı ne? Öyle bir şey. Allah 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 devriliyorduk. <laughs> Bak bak bak. Eymen. Eymen nasıl? Eğleniyor musun? Eymen eğleniyor musun? Bak bak bak. Dur ama bak düzgün sür ama. İki elinle sür. Tek elle değil, iki elle. Bak tut böyle. Evet. Geniş al, geniş al. Oo. Çok güzel. İki elinle tut, iki elinle. Evet, şu anda AVM'de tur yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl? Eğlenceli mi?
Tabii.
Tabii. Evet. Anne ve anneannenin yanına doğru gidiyoruz şu anda. Bak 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 bak. Bas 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 bas. Yetiş yetiş yetiş.
Ya yapma.
Dur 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 dur. Evet. Gençler ne yapıyorsunuz? Aman.
Hadi yapayım.
Hadi.
Ayağım böyle yap.
Oo. Nasıl yapayım?
Ayağım böyle yap.
Hayır yok, sen de dayısın.
Hop! Yanladı.
Hayır yapmayın.
Lan, lan.
Hayır böyle ya.
Tamam yapayım hadi. Merhaba. Hadi hadi.
First lady.
Süre bitiyor süre. Hadi. Süremiz bitiyor yeter. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Gençlere bayram eğlencesi yaptık. Umarım bizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Değil mi? Kanalımıza abone olsunlar. Videoyu beğensinler değil mi Eymen?
Evet.
Videomuzu beğenin arkadaşlar. Park edelim. Bir tur atalım. Son bir tur. Son bir tur. Hadi. Hadi. Dur. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Bak süre bitiyor, süre bitiyor.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1.
9, 8. Tamam. Evet.
Tamam hadi bakalım çak.
Nasıl?
Neydik?
Güzel miydi?
Biz gittik önde, siz öndeysiniz.
Kanalımıza abone olup beğenip paylaşsınlar mı?
Evet.
Hadi başka neye binelim?
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
İyi seyirler. Eymen bay bay yap.
Bay bay.